Konuşun. Merhaba.
Merhaba.
Kim bu? İnanamıyorum.
Allah Allah.
Allah. Kime benziyor?
Doğa demişti, gözüm gözüm küçükken mavi demişti.
Kim bu ya?
Bu Doğa. Oğlum Doğa gö-
Aynen doğru.
Susalım.
Kimler kaldı? İdari kurulu unuttum.
Nasıl çok belli ya.
Burundan gideceğiz. Dudaklarda buruna iyi bak.
Eda Gül.
Çok zor.
Şey değil mi?
Bu? Çok tatlı bu arada.
Bence ben buldum. Bence ben buldum ama söylemeyeceğim.
Buldun mu?
Önce seni bekleyeceğim.
Sidar mı bu? Değil değil mi?
Bence değil.
Değil. Bir dakika. Çok tatlı bir gülüşü olan biri.
Evet, tatlı gülüşlü biri ve
Sen spoiler ver birazcık bana.
iki ismi var. <laughs> Değil mi?
İki ismi var. Dila mı? Zeynep Dila. Yüksel. Değil. Kim bu ya?
Ben tahmini söyleyeyim mi?
Söylesene.
Nisan İrem mi? Oha, değil mi?
Aa, o da mı değil? Oha, Nisan'a çok benziyor bu arada.
Oha! Nisan çok benziyordu. <laughs> Evet.
Bence Nisan bu.
Nisan kandırma bizi.
Simge mi? Ha, değil mi?
Hayır ya, değil. Güler? Kişi kalmadı ki.
<laughs>
<laughs> Kim kaldı ki?
Ee, İrem mi bu? İ- İrem.
Oha, İrem.
Hiç değil.
Ya çok tatlı.
Hiç değişmemiş.
Evet, Nisan.
Nisan. Kimden bu?
Erkek değil mi lan bu?
Sarışın kim?
Doğu.
İsmi yazıyor.
Ananı satayım.
Kanki Doğa demişti, gözüm gözüm küçükken mavi demişti.
Kim bu ya?
Bu Doğa. Oğlum Doğa gözüm küçükken mavi demişti. Bu Doğa.
<laughs> Ben emin değilim.
Bana güven, bana güven.
<laughs> Oğlum bu kimse değil.
Doğa bu. Doğa, Doğa, bana güven, bana güven.
Random birini mi koydunuz?
Güveniyor musun bana?
Benim hiçbir fikrim yok. Doğa mı?
Doğru.
Hayır, Doğa Ezgi değil.
Evet, değil.
Kim o zaman?
Simge? Bayağı iyi.
Kim bu? Ben, bana hiç benziyor.
Ben, ben değilim. Öncelikle bunu biliyorum. Simge de değil. Bunu da biliyorum.
Çok iyi gidiyoruz. Bilmiyorum. Bence böyle biri yok. Değiştirelim. Arka plandan bulamazsın ya. Hmm, burası İstanbul olabilir. Bilmiyorum.
Melek.
Melek değil mi? Nisan. Sen değilsin bence.
Sen değilsin.
Çünkü daha çekik. <laughs>
Kopya verin lan.
Kopya verin, haklı.
İdari kurulda.
Oo!
Oo! <laughs> Çok iyi. Tamam. Başlayalım mı sıradan?
Sidar mı?
Sidar bilmem. Bakayım. Sidar bence daha esmer.
Ama gözü bayağı siyah.
Sidar mı?
Sidar mı?
Sidarmış. Bronz mu Sidar? <laughs> Şu an.
Gülen.
O kadar benziyor ki gerçekten Gülen'e.
Değil mi Gülen?
Ya çok tatlı. Kıvırcık saçlı. Doğa.
Doğa, evet. Doğa. Değil mi?
Ozan. Ozan.
Aa, evet.
Eser.
Oha.
Ya bakayım mı?
Beşiktaşlı kim var acaba?
Acaba. Kafayı kessen de bu fotoğraf Tunağan yani.
Direkt
Kafasını verme, Tunağan bu.
Kız kız değil mi? Tamam.
Yani kız. Surata bak, tombul tombul.
Aa, çok tatlı. Şimdi kızlardan düşünelim.
Açık tenli.
Kimler var?
Ezgi. Ezgi mi? Değil. Ezgi değil. Ee,
Vallahi bilmiyorum ya.
Nil.
Sen misin yoksa Nil?
Nil de değil. Bence şey olabilir bu. Bak. Hazal olabilir. Tamam.
Harbi Hazal mı?
Tahmin edebiliyor muyuz? Evet. Direkt. Aleyna bence bu.
Bence de Aleyna. Kesin Aleyna.
Bu kim lan? Bu kim lan? <laughs>
Bir söyleme, benim bir tahminim var.
Hiçbirine benzetemedim bu arada.
Benim var bir tahminim. Söyleyebiliyor muyum? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence Ece. Ece mi? Doğru bildim.
Çok kolay Zehra.
Zehra.
Zehra ya, çok kolay. Aynısı aynısı.
Çok tatlı.
Sarışın olması gerekiyor. Eser.
Yok be.
Değil.
Hmm. Ozan.
Ozan. Evet Ozan. Oha. <laughs> Ozan da değil.
Çok güzel.
Kim? Aklıma kimse gelmiyor şu an.
Benim de. Aa,
Tunahan değil sanırım. Ee,
Tamam. Doğu değil, Tunahan değil, Ozan değil, Eser değil, Kuzu değil, Ahmet değil, Çağrı değil.
Erdem. Erdem.
Aa.
Nil abi bu.
Abi Nil, evet.
Gözleri çok belli.
Gözlere bak.
Ya arkadaş ben niye kimseyi ki- benzetemiyorum? Aklına biri geliyor mu?
Liste açıp bakabiliyor muyuz?
Simge mi bu?
Listesi. Hayır, Simge değil. Simge bu fotoğrafını atmadı ama.
Esmer biri. Sidar mı? Sidar esmer değil ki.
Sidar olabilir ama.
Si- saçı siyah.
Aleyna falan mı?
<laughs> Aleyna ciddi misin? Aleyna olabilir mi bu?
Niye oğlum? O kadar o kadar esmer değil oğlum.
Bu kadar sararabilir mi bir insan?
Hayır olsun. Sude mi?
Dila. Lan herkes saydı.
Melek mi?
Nisan. Sıradan gidiyor. Sen misin? Nil de değil.
Ezgi de değildir.
Ezgi mi?
Ama çok zor ya.
Doğu.
Mı?
Değil. Değil. Ahmet.
Ahmet mi?
Bu Çağrı sen misin? Başka erkek.
Abi- Erkek.
Erkek.
Bu konuda eminiz.
Öncelikle.
Gözü çok az ve
Biraz gözü olmadığı için ben düşündüm.
Çağrı olabilir. Çağrı olabilir.
Ozan.
Ne mi bildin lan?
Böyle boyu yer. <laughs> Sen Ozan değil ya.
Dur dur. Aa dur dur.
Bir dakika, bir kere erkek tamam mı?
Oğlum dur.
İkimiz değiliz.
Zeynep Dila bence bu.
Hayır, erkek bu. Ozan değil, sen değilsin. ben değilim.
Oğlum resim yapıyor Dila işte.
Doğu değil.
Doğru doğru.
Zehra.
Ze- Zehra mı?
Ay kim bu?
Hayır.
Simge Simge.
Evet, Simge'ye benziyor. Simge bence.
Buse. Ay kim abi? Gülen de değil.
Sim Simge.
Hay Melek. yes, Melek, Melek.
Yok artık. Mi? <laughs> Yok artık.
Çok tatlı. Aleyna mı?
Aa. Dur, burundan gideceğiz. Dudaklarla buruna iyi bak.
Eda Gül.
Evet, Eda Gül bu.
Bu bayağı süslü biri.
Bu küçüklükten de mi süslüymüş bu kız ya?
Ay, e,
Buse bu kesin de.
Aleyna da olabilir. Buse mi Aleyna mı?
Buse Buse. Buse.
Ama evet, bence de Buse, gözleri daha büyük.
Eser mi?
Yani saçtan olabilir de.
Ha, Eser galiba. Eser sensin, evet bu. değil mi?
Evet, evet.
Hayır değil.
Değil, Eser değil miymiş?
Kim olabilir?
Ahmet de olabilir bu arada. Değil mi? Bence Ahmet de olabilir.
Ahmet mi? Ahmet. Ahmet de mi değil? Kim bu ya? Kıvırcık saçlı kim var bizde?
Bizde kıvırcık kim var ki?
Aa şey yapamadım. Ha, bu erkek değil mi bu?
Şu an kimse gelmedi aklıma. Erkek.
<laughs> Hayır.
Kuzu olabilir mi? Bence bu kuzudur.
Kuzu mu? İnanmıyorum, hiç benzemiyor sana.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Benim aklıma yine birisi geldi. Bence ben bildim. Sen bu sefer bilmeye çalış.
Kız herhalde. En azından cinsiyeti belli.
Şey bence de belli, birazcık çıplak. <laughs> Ama sen bilirsin. Bak gözlerine bak.
Allah
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış tahminim yoksa? Lan bu sarışın yalnız.
Sarışın evet.
Ama ben sarışın birisini düşünmedim. Sarışın birisi söyleyeyim mi? Doğa Ezgi mi? Oha değil mi? Kim lan bu? Aleyna sarışın.
Buse yanımda olmasa Buse derdim.
Gülen. Sarışın kim? İrem. <laughs> Sırayla herkes. Kim lan bu?
Kim kaldı?
Nil.
Nil sarışın mı?
Kız kal biliyorum sarışın kimse kalmadı zaten.
Zehra.
Simge değil biliyorum. O esmer.
Kim? Kimse kalmadı.
Kim lan bu?
One eternity later.
Kız Nisan.
Erkek mi?
Melek.
Erkek o zaman.
İdari kurulda.
Tamam. Dur kimler kaldı? İdari kurulu unuttum. Nasıl çok belli ya?
Hiç belli. Hepsini saydık.
<laughs> Kimi unuttuk lan?